Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüm hatırlarsanız bir amca gelmişti. Damgaladık. Şimdi öncelikle müşteri yokundan önce daha sağlam güvenlik önlemini almalı ve kimlik belgelerini göstermek zorundadır. Şu anda bu çıktı işte. Bunu yapıyoruz. Şimdi öncelikle adam bu yüz buna, bu yüz buna benziyor mu ona bakacağız. Şimdi bu da benziyor. Şöyle o bu da bu buna, bu buna, dur. Bu buna alakalı değil. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tamam. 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 Şimdi adamın konuşma kaydına bakalım. Kardeş sen ne demişsin? Karım yaşamaya geldin. Sürekli o zaman. Seni geçirmek zorundayım. Sen geç. Hadi görüşürüz. İyi günler. Kart çıkmadı, güzel. Evraklar bir bölüm oynayacağım. Her gün. Yani bu bir bölüm oynayacak. Bu 108 hafta sürecek. 2 ay. Dur. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi 8 haftaya uyuyorum bu. 2 ay ama bak. Veri uyuşuyor. Nasıl uyuşuyor? 8 hafta diyor. 2 ay olmuyor. Gerizekalı. Tam bu uyuşuyor kesin. Kadınsın. O da kesin. Tamam, bu da uyuşuyor. Kodlarına bakalım. Dur. Antegria'da Ovator Gross. Bölge haritası Antegria Ovator Gross. Tamam ya. Dur. Şuna da hemen bakalım. Tamam. Sen de geç. Hadi geçebilirsin. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yukarıdan abone olursanız çok güzel olur. Evraklar lütfen alabilir miyim? Geliş amacınız nedir? Şimdi dur, bu bizde bu kural vardı, dur. Temel kurallar.
Ha. Giriş izniniz eksik. Giriş izninin biletim var işte. Geçmeme izin ver. Vermiyorum lan. Artiste bak. Gevşek. Girişin saçmalık. Herkes böyle diyor zaten, lanet olsun. Sıradaki ne yapıyoruz? Evraklarınız lütfen. Kimlik kartı, dur. Sen nerede? Veriyorsun. Ha, o zaman geçerliymiş, tamam. Şuna bak Allah'ını. Şu gözle şuna bak, yamulmuş burada, yemin ediyorum böyle tuvalette ekmek yemiş. Sıfatına ağız yüzün gireyim. Allah'ım şunun sıfatına bak ya. Tamam, nereymiş? Artotoska Vojendiye bölgesi. Artotoska'da Doğu Greece. Tamam. Şimdi bunu da geçiriyoruz. Sen de geç. Yaşasın Artor Toska. Artor Oroska. Uruska. Nasıl? Geçersiz böyle. Ben nereden bileyim? Güzel değil mi? Bak sana vereyim. Hadi değil. Yazık. Yazık lan. O oluyor. Bir sorunun çıkarsa. Hadi lan seni geçireceğim ben. Sorunun çıksın öyle geçireceğim. Üf ya. Her neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son zaten burada kaldık. Kulaklık şöyle takayım. Heh. Şimdi bunun geçme izni yok. Pardon, sen geçmeyeceksin. Geçiş iznin yok senin. Bir dahaki sefere. Şimdi bu doğru. Bu doğru.
Selahattin abi.
Bu doğru. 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 Şimdi kayda bakacağız. Kaç yıl? Bir sene. Yıl yazıyor ama burada. Tamam sen geç. Outer Gross var. Hoppa. Geçebilirsin kardeş.
Evraklar lütfen. Kaç gün, ne kadar süreyle? 2 gün, tamam. Tamam. Şunu şöyle. Aha. Parmak izi. Sizi geçiremeyeceğim maalesef. Çünkü ikinci bir isminiz yok.
Kime istemiyorlar?
Aa, biri geldi. Yine o dayı geldi. Dayı git dayı. Dur. Evet, öyle. Ön onaylı bu. Tamam. Geçirek mi dayı? Dayı geçemezsin maalesef. Maalesef. Anladım, pasaportunu hemen daha iyisiyle tekrar geleceğim. Şimdi bu sen misin? Parmak izi. Tamam. Hadi geç. Hadi geç, hadi geç. Hadi geç. Yarın saat 6. Ne? Fotoğraflar uyuşmuyor. Ya git ya. Aa, ceza. Tamam. Kira arttı. Her neyse arkadaşlar, bu videonun buraya kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.